Sesim şu anda nasıl geliyor?
Evet. Yok şu an çok yok şu an çok iyi. Demek ki üç kişi katılınca fazla şey oluyor.
Ses bozuluyor. Ee, önceliği aldığı için ses bozuluyor. Ben bir saate yakın oldu.
Uzatma git git.
Buralar sana göre değil.
Uzatma git git.
Kafamın içi dolu zehir.
Uzatma git.
Sürtüğü bekletemem dedim.
Şarkı biraz zaman alabilir. Güzel şeyler zaman alır biliyor musun?
Doğru. Güzel şeyler her zaman zaman alır.
Tabii ki.
Ne diyeceğim?
Ee, öncelikle arkadaşı tanıtalım. King-jo aramıza yeni katıldı. Ekran kaydı alan arkadaşlar şimdiden soruları varsa soru da söyleyebilirler.
Ee, biraz
Kinjo'la e, Tommy'yi yetiştirme adına bir dernek açtık amına koyayım. <laughs>
<laughs> ne alaka şimdi bu? Dernek ne alaka?
Şakası birader o. O işin şakası.
Ah, üçlüyü sarıyorlar. Ah, hepsi de banıyorlar. Ah, kafamın içinde var. Ah, gerekli görürsen her şeyi neydi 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 neydi.
Bitti. Ben şeyi arıyorum.
Aynen.
Spo- spoiler ne demek?
Ya kanka sana ne diyeceğim? Tekrardan hoş bulduk.
Tekrar hoş geldin. Böyle iyi işte. Bu sefer sen gelince benim açıyı daraltıyor amına koyayım.
Böyle yine benimki de şu anda daraldı. Ben az önce kameradan kontrol ettim de buralar böyle full gözüküyordu yukarıya kadar ama canlı yayında
<laughs> Aynen. Aynen canlı yayında biraz şey yapıyor.
doğru. Ee, şimdi
E sizde ne var ne yok? E,
Kral Akaro'yla
hayır, Akaro'yla aramız bozuk değil. Akaro iyi bir sanatçı, mesai bir prodüktör. Demek istedim aramız bozuk değil. Biz şu an bu format yayını farklı soru cevap üzeri ve çıkacak şarkılar bir de tanıtılacak arkadaşlar için açıldı bu yayın.
Aynen.
Akaro'yla aramız Yusuf, Yusuf bozuk değil.
Ee, şimdi
Ve burada klipler var kardeşim.
e, ne diyeceğim?
Bu sizin klipler var. Sen burada böyle uyuyorsun. Çok hoşuma gitti.
Gözünü aç.
Yayının don.
Benim telefona değmiş gibi.
Senin yayın mı donuyor, benimki bir donuyor.
Aynen. Bir de girip çıkanlar e, girip çıkmayın kardeşim. Ya kalın ya.
Vallahi bayağı bir donuyor şu anda.
Bunları özelde değerlendiririz.
Aynen bir bakalım, bir eksiği falan varsa düzeltiriz onları da.
Tabii onları hallederiz. Evet, başka.
Aynen. Onları yaparız işte. Beat'i falan bakarız, oturturuz eğer yani güzel bir şey.
Kendine kanal açmayı düşünüyor musun?
Kendime kanal açmayı şu anlık düşünmüyorum. Niye diyeceksin? Çünkü Blue Gang ailesi.
Biraz daha yükseldikten sonra olabilir.
Aynen. Aynen. Önce biraz daha bir yükselelim. En aşağıdan bir zirveye çıkmaya çalışalım. Kanalı açarız.
Tabii ki.
Konuşmaya başladı bu mal. Şu anda heh, düzeldi.
Abi se- sen altı alta çok odaklanma. Ben altı okumuyorum.
Yok, alta odaklanmıyorum. Şimdi sorulara geliyorum.
Evet.
Ee, Sayın Kadir Cemal.
<laughs> Evet.
Ne zaman?
Oğlum mahkeme gibi oldu amına koyayım. Sayın mayını geç. Biz böyle sayına hasta değiliz. Sadece sorunu sor. İsmimi söyle, sorunu sor, bileyim ki kime soruyorsun.
Ee, Blue Gang'i ne zaman kurdun?
Blue Gang'e yaklaşık e, dört yıl önce Çekim Records'ın orada kurduk.
Evet.
E, Çekim Records'ın içinde kurduk. Mesela ben dedim ki böyle bir grup açacağım. Destekleyen de oldu.
Tamam.
Tabii ki şey yapan da oldu. Yani siz daha yükselemezsiniz, bir şey yapamazsınız, başaramazsınız falan. Şu anda ben geldiğim noktayı da tam seviyede görmüyorum.
Ha, öyle boş.
Bunu ileriki zamanlarda zaten yaptığımız iş.
Öyle boş.
Aynen, ben konuşmayı da fazla sevmem. Yaptığımız işler e, onları gösterecek zaten.
Anladım. Ee, Blue Gang'i kurarken böyle ilk ne düşündün yani? İçinden ne geçti? Yani nasıl hevesle bak?
Yani e, Diyarbakır'da Diyarbakır çok güzel sorular hazırlamışsın. E, eline sağlık.
Rica ederim.
E, mesela çok kişinin merak ettiği şeyler. İlk defa burada açıklıyoruz.
Evet.
E, alta blokluyorlar, ben ona güldüm. Her neyse.
Nasıl?
Dediğim gibi soru neydi, tekrar alabilir miyim?
Blue Gang'i kurarken böyle nasıl bir duygular içerisindeydin? Yani ne tür şeylerle gaza geldin de Blue Gang'i kurdun?
Ha. <laughs> Kardeşim gaza falan gelmedim, tamam mı? İlk önce bunu söyleyeyim.
Yok gaz değil. Gaz dedin.
Sen telaffuz etmişsin, ben seni anladım. Telaffuz etmişsin. Gaza falan getirecek bir olay değil. Diyarbakır'da ilk grubu biz kurduk.
Evet.
E yani bunu kalkındıran insanlar da oldu. Kamerasından şeyine kadar herkese bir görev düşüyordu. Ve yanlış insanlar, yanlış dönem diyorlar ya.
Doğru.
Yanlış insanlarla yanlış dönemlerde karşılaştığımız için
Sen de bu illeti bitirmek istediğin için, yani boş insanları bitirmek istediğin için hırslandın ve bu grubu kurdun.
Tabii ki bir de Diyarbakır'da bizim de bir grafiti sanatçımız olsun. Tabii bizim de bir rapten anlayan bir kitlemiz olsun.
Her şehirde
Anladın mı? Biz bu grubu gençleri tanıtma amacı. Yani ben tek kendimi grupta ön plana kurmadım. Tek kendimi tanıtmadım. Sadece dedim ki hani bir iş yapıyorsan ekip işi lazım. Bu işi de ilk Diyarbakır'da biz yaptık.
doğrudur. Doğrudur, bak ben bunu şimdi çok sevdim böyle. Ee, yani bu yolda Blue Gang ailesi olarak yani başarılar diliyorum cümlemize.
Family, family amına koyayım. Aile, <laughs> aile family demek.
Family diyelim işte, yani family'e, yani cümlemize başarılar diliyorum. Umarım
Evet, daha ileri seviyelere gitme dileğiyle.
aynen öyle. Üçüncü sorumuza gelelim.
Tabii ki.
Bunu aslında bir arkadaşım sormuş. Kadir ilk kayıt aldığı mikrofon hangisi?
İlk kayıt aldığım mikrofon K iki idi birader.
K iki.
Aynen. Rode K iki tüplü olanlar.
Güzel mikrofon, anladım.
Ha sonra e, desen ki kaç tane mikrofona el dokundurdun, öptün?
Evet.
Kaç tane mikrofonla seviştin dersen çok.
Vallahi bu arkadaş çok merak etmiş. Soran arkadaş kimmiş? Cevat. K ikiymiş kanka. Öğrendin iyi oldu.
Aynen en, en üstünden başladık. Aa desen sonlara doğru mesela YouTube'da açtım. Kaydı kötü olan şeyler zaten mikrofonla altyapısı kötüydü diye. Yoksa şarkılar her zaman güzel bir dille yazılır veyahut bunların provası yapılır.
Evet.
Şarkıların provası yapıldıktan sonra kayda öyle girilir.
Doğrudur yani, şimdi şöyle bir durum var. Ee, ezberleyemediğin, beat'e oturtamadığın sözleri ve
Şu an şu an kullandığım mikrofon bu. M L X dokuz yüz doksan.
şu anda kullandığı arkadaşlar M L X dokuz yüz doksan kaliteli bir mikrofondur yani, biz bunlarla kayıt alıyoruz. Yani amatör iş yapmıyoruz diğerleriyle.
Tabii ki.
Bizim işimiz daima profesyonelliktir. Yani Blue Gang Family olarak bizim işimiz daima profesyonel şeyler yapmak.
Evet, doğru. Mor olacak.
Ee, diyoruz.
Yani taş boyama benim işim amına koy. <laughs>
Yani bu arada benim sorum bu. Bu da benim sorum. Sen kendin evde mi boyuyorsun yoksa kuaförde mi boyuyorsun?
Arkadaşın yeri var, orada boyuyorum.
He.
Kuaför gibi yer.
Yani.
Anladım. Ee, son bir soru var. En son geçeceğim. Şimdi senin sorularını alalım.
Evet. Ee, arkadaşlar e, King-Jo'yu merak edenler için söylüyorum. King-Jo ekibin altyapısında daha üç dört aylık böyle gruba dahil olan yetenekli bir kardeşim. Bir iki demolarını dinledim King-Jo'nun. Ve adam gayet e, öbür amatör rapçilere karşı taş çıkarıyor. Adamda o ışığı gördüm. Aynı şekilde Tommy'nin de yeni şarkısını beğendim. Altyapısını ben hazırlamıştım. Şimdi bir ufak onu dinleyelim.
Gel.
Arıyor kaltak yine, arıyor kaltak yine, arıyor kaltak yine.
Cevap veremem ona.
Arıyor kaltak yine, arıyor kaltak yine, arıyor kaltak yine.
Cevap veremem ona.
Arıyor kaltak yine, arıyor kaltak yine, arıyor kaltak yine.
Cevap veremem ona.
Arıyor kaltak yine, arıyor kaltak yine, arıyor kaltak yine.
Cevap veremem ona.
Bak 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 bak.
Yüzümde güneş gözlükleri, güneşi hiç sevmem. Para bu peşindedir, takside hiç gelemem. Biliyor kalta ben onu çok üzerim ama yine de beni arıyor. Belli ki paranın peşinde bu koşuşturma onu da yoruyor. Satan hepsinden arıyor, bunu boşa çalıyor.
Yeah, yeah.
Gece uzun daha gazino, bu hatun beni çok kasıyor. Neydi derdi söylesene ne bu klişe sana yedi aşık şişe kaltak yazıyor, inan ki hiç hoş değil. Sal beni, inan ki geliyor, geliyor beni. Baygın bir hali var ağzına almış saksıyı da yazık yere döküleni alıyor. Sürttük yine beni arıyor, sürttük yine beni arıyor, sürttük yine beni arıyor. Wow. Arıyor kaltak yine, arıyor kaltak yine, arıyor kaltak yine.
Cevap veremem ona.
Klibi, klibi merak edenler var mı? Klibi merak edenler alta yazabilir mi?
Kanka, kanka.
Ezer hoş geldin kardeşim. Ekran kaydı alıyorsunuz değil mi?
Ekran kaydı alan arkadaşlar vardır ya illaki şu anda.
Evet. Şu an Tommy'nin tarafını açıyorum ama ufak bir kesit göstereceğim. Kamera arkasındaki diksiyonumu çok beğeniyorum amına koyayım.
Bütün hepiniz gidebilirsiniz. Gidin.
Sen vur abi hepsini. Kapıyı aç kapıyı. Pencereyi aç.
Pencereyi aç.
Arıyor kaltak yine.
Kardeşim evin yok mu? Dışarıda mı yayın açıyor?
Evet. Evim yok.
Hoş geldin. Hoş geldin Yusuf.
Hoş bulduk. Hoş bulduk. Az önce bir şeylerden bahsettin de benim adımı geçirmedin, çok üzüldüm.
<laughs> Kardeşim sen ne zaman altyapıda vardın, benim mi haberim yoktu?
Ya kayıtlarını kim alıyordu iki bin on ikide? iki bin on sekizde kim alıyordu kayıtlarını?
Tamam, kayıt an- kayıt anlamında tamam da e, ben de ünlü ünlü olduktan sonra ben de birini ünlü edeyim, diyeyim ki ben bunun şeyini alıyordum. Hani oğlum senin değerin, kattığın değer.
Kliplerini kim çekiyordu?
<laughs> Güzel. Güzel yakalamışsın beni. Ama biraz sakin ol.
Ya adımı geçirmedin, çok üzüldüm.
E gelme sebebini efendim?
Adımı geçirmedin, çok üzüldüm.
Kardeşim ben şu an kimsenin adına bir şey diyemem. Yanlış anlar. İsim vermeyi sevmiyorum. Bilmiyorum.
Eyvallah kardeşim. Merhaba kitap Yusuf, ben sana. Heh.
Bunu izledin mi?
Yo, izlemedim.
Bomba geliyor. Diyarbakır'a bomba geliyor Yusuf. Kapıyı aç. Kapıyı aç. Kapıyı yapıyor.
Geldim gördüm yendim fethetmem hiçbir zaman. Sana kolay ettim sıradayım ben. İstersen
Diril efsane geliyor oğlum. Siz diril yapmayı mı bilen bu kick, kickbotlar var ya mesela. Kickboxlarda böyle saçma sapan sözler yok bilmiyorum. Silah elimde patlar pa pa. <laughs>
Yine birine salladın.
He?
Yine birine salladın.
Evet.
Yine birine salladın.
Ee, aynen. Bir şey diyor musun? Ben daha fazla şey etmeyeyim.
Yok, görüşürüz.
Yayının yayının konseptleri var. Çıkma. Kendine takıl.
Tamam.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kanka çakmağın var mı ya?
Çakmak hemen vereyim.
Benimki kayboldu amına koyayım.
Bak Süleyman geldi.
Tommy mi?
Evet.
Nerede?
Senin yandaş geliyor. <laughs>
Suç ortam.
Allah bu amına koyayım.
Ses çok var. Ses çok var. Evde misin?
Ben evde değilim. Ama kulaklık istedim ki getiriyor arkadaş.
Neredesin?
Kafeye geçtim işte geç oldu diye.
Tamam. İyi yaptın.
Dışarıdayım.
İyi yaptın. E nasıl gidiyor?
İyi.
Biz tam yayından sıkıldık amına koyayım, sen geldin.
Vallahi işlerim var.
Ha.
Tommy nasıl Tommy? Çözemedim.
Lacoste gider mi burada bir tane?
Aç aç.
Gider.
Son ses. Ha.
Ay, look at shit. Whoa, whoa. Wow, wow, ha, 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 ha. No, üstüm başım yerine Lacoste, Lacoste. Anlar dışı bazen Lacoste, Lacoste. Kırmızı kudur Lacoste, Lacoste. Push, Lacoste, push, Lacoste. Üstüm başım yerine Lacoste, Lacoste. Anlar dışı bazen Lacoste, Lacoste. Kırmızı kudur Lacoste, Lacoste. Push, Lacoste, push, Lacoste. Ra, ra, tabii bize. Neye yarar kurulup bize? Sabah nezaret, milletten emanet, oluyor kıyamet, memuru şikayet. Diyorlar bizi sevmiyorlar, üzerime geliyorlar, çek. Oynuyorlar ama bunlar, şarkılar bizi bilmiyorlar. Biliyorlar bu yüzden hakkında kolpa yapıyorlar. Ya, ya, umurlarını sanki, sikimde kimse ki, bu dediğin alet dedi sikimde. Koş, koş, kafana sıkacak, koş, koş, gel tehlike. Ben P C, run, run, koşa koş sen.
Başım yerine Lacoste, Lacoste. Anlar dışı bazen Lacoste, Lacoste. Kırmızı kudur Lacoste, Lacoste. Push, Lacoste, push, Lacoste. Üstü başım yerine Lacoste, Lacoste. Anlar dışı bazen Lacoste, Lacoste. Kırmızı kudur Lacoste, Lacoste. Push, Lacoste.
Lacoste firması bize telif atacak amına
<laughs>
koyayım. Bizim yüzümüzde var, o kadar pişman değiliz.
Ya kanka ben onu sildirmek istiyorum ya.
Bil- bilgi yayını yaptık. Sohbet muhabbet de yaptık. Spoitler de verdik.
Aynen. Aynen.
Tamamdır, bizim işimiz bitti. Tekrar dedim e, King-Jo'yla Tommy'ye teşekkür ederim.
Rica ederiz, ne demek, biz bu aile ailede olmak.
Bu, bu yayın zaten sizi tanıtmak içindi. Zaten haftada bir yayın açarız.
Aynen öyle yaparız.
Yaptığımız işleri paylaşırız. Gelen herkese de teşekkür ederim.
Aynen öyle.
İyi günler.
İyi günler dilerim.